Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı kalıcı ve en sağlıklı kilo verdiren diyet listesi. Bugün sizlere hem besin öğelerinden bahsedeceğim hem de bununla alakalı bir diyet planı vereceğim. Öncelikle size yeterli ve dengeli beslenmeden bahsetmek istiyorum. İnsan vücudunun büyüyebilmesi ve gelişebilmesi için ihtiyacı olan 50 tane besin öğesi vardır. Bu besin öğelerinden her gün belirli bir miktarda vücuduna alması gerekir. Eğer bu besin öğelerinden vücuduna almazsa ne olacaktır? Vücutta eksiklikler ortaya çıkacaktır. Yeterli ve dengeli beslenme ise vücudumuzun büyümesi, gelişmesi ve çalışmasını sürdürebilmesi için alması gereken enerji ve besin miktarları öğesinin vücudumuza yeterli ve dengeli bir şekilde alınmasıdır. Yeterli ve dengeli derken aslında şunu kastediyoruz. Yeterliden kastımız porsiyonlarımıza dikkat edeceğiz. Dengeliden kastımız da her besinden almalıyız. Meyve de yemeliyiz, süt de yemeliyiz, yoğurt, et, bütün besinlerin vücudumuzda mutlaka işe yaradığı bir organizma ve bir sistem vardır. O yüzden bunlardan dengeli bir şekilde almalıyız. Yetersiz ve dengesiz beslenen bir kişi sağlıksız gözükecektir. Daha doğrusu sağlıksız bir vücuda sahip olacaktır. Halsiz olabilir, yorgun olabilir, isteksiz olabilir, dikkati dağılmış olabilir veya sürekli baş ağrısı yaşayabilir. Baş ağrısı demişken size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Benim bir danışanım vardı. 40 kilo civarında bana geldi. Yani bu danışanım aslında yetersiz besleniyordu. Sürekli başının ağrıdığını söylüyordu ve buradaki derisinin gerildiğini ve stres içinde olduğunu söylüyordu. Sonrasında biz bu kişiye sağlıklı bir şekilde kilo kazandırdık ve bu kişiyi ideal kilosuna getirdik. İnanın ki baş ağrıları ortadan kalktı. Yani siz aslında zayıf olabilirsiniz ve kilolu olmadığınız için sağlıklı olduğunuzu düşünebilirsiniz ama bunlar çok ince noktalar, mutlaka bunlara dikkat edelim. Sağlıklı beslenen bir kişinin günlük aldığı enerjinin dağılımı şu şekilde olmalıdır. Günlük aldığınız enerjinin %55-60'ı karbonhidratlardan, %20-25'i yağlardan, %12-15'i de protein grubundan gelmelidir. Yani siz günlük olarak belli bir enerji alıyorsanız oranlarınız bu şekilde olmalıdır. O zaman vücudunuz kusursuz bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde çalışabilir. Şimdi hocam benim kafam karıştı, ben bu yüzdeleri nasıl ayarlayacağım derseniz hemen örneğimi veriyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Günlük almanız gereken 5 tane besin grubu var. Bunun birincisi et grubu, ikincisi süt grubu, üçüncüsü tahıl grubu, dördüncüsü meyve ve sebze grubu, beşincisi de yağ grubudur. Bu besinlerden gün içerisinde mutlaka almalısınız. Şimdi o zaman hemen bu besin gruplarından her gün neden almalısınız? Bunun açıklamasını yapayım.
Öncelikle birinci gruptan yani et grubundan başlayalım. Et grubu özellikle yumurta, peynir, et, tavuk, balık, bakliyatlar bunlardır. Bunların içerisinde yüksek oranda protein vardır, B12 vardır, demir vardır, magnezyum ve fosfor vardır. Bu besinlerin vücudumuz için çok fazla önemi var. Bir de vücudumuzda hücrelerin yenilenmesi ve doku onarımında görev yapar. Aynı zamanda kan yapımında rolü alır. Yani bu besinler her gün vücudumuzda belli bir mekanizmanın işlemesini sağlar. O yüzden ne yapalım? Her gün olmasa da 2 günde bir mutlaka et, tavuk, balık yemeye çalışalım. Bazı kişiler sevmiyor olabilir. Mesela ben her gün et yemeyi çok fazla sevmiyorum. O yüzden 2 günde bir almaya çalışıyorum ama seviyorsanız hiçbir problem yok. Her gün en azından 3-5 porsiyon kadar et tüketebilirsiniz. İkinci grubumuz süt grubu. Süt grubu da yüksek oranda protein, kalsiyum, D vitamini ve fosfor içerir. Bu da vücudumuzda biliyorsunuz ki kemik ve diş sağlığının korunmasında çok çok önemlidir. Özellikle normal bireyler yani yetişkin bireyler günde 2 porsiyon süt ürünü tüketmelidir. Hocam 2 porsiyon ne derseniz bir bardak süt, bir kase yoğurt tükettiğiniz zaman yeterli miktarda süt ürünü kalsiyumunuzu karşılamış oluyorsunuz. Ama ergenlere veya menopozdaki kadınlara geldiğimiz zaman günde 3-4 porsiyon süt ürünü tüketmelisiniz. Üçüncü grubumuz meyve ve sebze grubu. Folik asit, C vitamini, beta karoten, antioksidan dediğimiz mineralleri ve vitaminleri bünyesinde bulundurur. Özellikle kan yapımında görev alır ve bağışıklığımızın yükselmesini sağlar. O yüzden mutlaka her gün meyve ve sebze tüketmeliyiz. Sebzeyi günde 1-2 porsiyon tüketebiliriz. Örneğin öğlen yemeğinde sebze yedim, akşam yemeğinde salata yedim. Bu benim için yeterlidir. Meyveyi de günde 3-5 porsiyon kadar tüketebiliriz. Dördüncü grup tahıl grubu. Bu grup özellikle B1, B2 ve B6 vitaminlerine sahiptir ve bunlar vücudumuzda enerji metabolizmasında yer alır. Şunu artık hepimiz biliyoruz. Sporcular spor yapmadan önce özellikle karbonhidrat alırlar. Neden? Bunlar vücutta enerjiye çevrilir ve sonrasında da kas yapımına yardımcı olacaktır. Bir de ekmeği kesenlerde kabızlık çok fazla görürüz. Ne olur? Sindirim sistemi durur. O yüzden bu besinler vücudumuz için çok elzem besinlerdir. Özellikle sinir sisteminde, deri sağlığında ve sindirim sisteminde görev alırlar. Eğer normal bir yetişkinseniz günlük 4-5 porsiyon kadar almalı. Eğer ergenseniz biliyorsunuz ergenlerin, çocukların çok fazla enerjiye ihtiyacı vardır. Onlar da günlük 6-8 porsiyon kadar tahıl grubu tüketebilirler. Geldik 5. ve son grubumuza. Bu grupta yağ grubudur. Zaten bunları biliyoruz. Tereyağı, zeytinyağı, fındık yağı, ayçiçek yağı. Bunun dışında kuru yemişler de bu gruba dahildir. Ceviz gibi, badem gibi, fındık gibi. Bunların içerisinde çok yüksek oranında selenyum, E vitamini, omega 3, omega 6, çinko vardır. Bunlar da vücudumuzdaki özellikle sindirim sisteminde, kadınların sağlığında ve deri sağlığında, cilt sağlığında çok önem teşkil eder. O yüzden gün içerisinde mutlaka porsiyonlarına dikkat ederek bunlardan tüketmek gerekir. Porsiyonumuz da 3-5 porsiyon arası kadar kullanılmalıdır.
O zaman besin grupları ve yeterli ve dengeli beslenme hakkında bilgilendiysek şimdi gelelim bizi kalıcı ve en sağlıklı şekilde zayıflatacak olan diyet listesine. O zaman hemen sabahtan başlıyoruz. Şimdi sabah kahvaltısından önce uyanınca 1-2 bardak su içmenizi istiyorum. Sonrasında kahvaltıda 1-2 tane haşlama yumurta yiyebiliriz. Yanında 1-2 dilim beyaz peynir olmalı ama çok yağlı olmamalı, yağsız da olmamalı. Yani light ürünler kullanmıyoruz. Sonrasında 6 tane zeytin yiyebiliriz, 2 tane ceviz yiyebiliriz ve 2 dilim esmer ekmeğimizi yiyebiliriz. İstediğiniz kadar da domates salatalık yiyebilirsiniz. Öğlen yemeğine geldiğimiz zaman öğlen yemeğinde bir kase çorba tercih edebiliriz. Çorba karbonhidrat grubu. Onu tercih etmek istemiyorsanız onun yerine 2 dilim ekmek veya da 3-4 kaşık pilav makarna grubundan tercih edebiliriz. Yani birinci seçeneğimiz bu. Bunun yanında mutlaka bir kase ev yoğurdu olmalı. Sonrası bunun da yanında 10 kaşık sebze yemeği tercih edebiliriz. Yani öğlen yemeğimiz bu şekilde. Ne oldu? Her besinden az miktarda almış olduk ve tüm vitaminleri vücudumuzda kullanmış olduk. Öğlen yemeğinden sonra ara öğünümüze geliyoruz. Ara öğünde bir porsiyon meyve tercih ediyoruz. Bunun yanında mutlaka 12 tane badem veya fındık tercih edebiliriz. Cevizi kahvaltıda yemiştik. Sonrasında akşam yemeğine geldiğimiz zaman 3-5 porsiyon kadar köfte. Daha doğrusu bu illa köfte olmak zorunda değil, et, tavuk, balık da olabilir. Veya hocam ben her gün hayvansal gıda yemek istemiyorum derseniz onun yerine 12 kaşık bakliyat da yiyebilirsiniz. Yanında yine bir kase ev yoğurdumuz olmalı. Aynı zamanda bunun da yanında bir kase çorba veya 2 dilim ekmek veya 3-4 kaşık pilav, makarna, bulgur grubundan yiyebiliriz. Ne oldu? Beslenmemizi yine çeşitlendirmiş olduk. Son bir ara öğün daha tercih edebilirsiniz. Bu da bir kase yoğurt olabilir, bir bardak süt olabilir veya tekrardan meyve olabilir. Şimdi ben size burada 5 tane öğün vermiş oldum. Şunu soracaksınızdır. Hocam ben aralıklı oruç yapıyorum, nasıl yapabilirim? O zaman kahvaltıyı geç yapabilirsiniz. Sonra bir ara öğün yapıp öğlenle akşamı ortalama birleştirip en sonda 8'de günü kapatarak bu diyeti aralıklı oruça da uydurabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. En son bir önemli noktaya daha burada dokunmak istiyorum. Şimdi şunu diyeceksiniz. Hocam bu diyeti verdiniz. Detokslar var, yoğurt kürleri var. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Önce bu diyeti yapıyoruz. Diyelim ki 10 gün yaptık. Sonra araya 3 gün yoğurt kürü yapabilirsiniz. O zaman ne olacaktır? Vücudunuzda bir değişiklik olacaktır. Ama o diyetleri 3 günden fazla yapmanızı biliyorsunuz ki önermiyorum. Sonra ne yapacağız? Bu tür bir diyete tekrar döneceğiz. Sonra diyelim ki bir 15 gün daha yaptın, sıkıldın. Bu sefer sıvı detoks yapabilirsin. Yani böyle sürekli değiştirerek ne yapacağız? Metabolizmamızın şaşırmasını ve hızlanmasını sağlayacağız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.